Ama birbirlerinden hoşnut ve razı olarak Allah'ın huzuruna haşrolan müminlerden, muttakilerden de bahsediyor Rabbül Alemin. O yüzden aile fertlerinden bile aynı duyguda, düşüncede olmayan insanlar oluyor. Bazen karı koca birbirleriyle ters düşüyor. İşte bakın Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavminin, Hazreti Lut Aleyhisselam'ın karısı ve inkarcıları bunlara örnek olarak Rabbül Alemin sayıyor. Ve o helak edilenler, evet o kavmin belki de yeteri kadar direnç göstermemesinden, iman eden kimselerin yeteri kadar direnç göstermemesinden, tebliğde bulunmamasından, kötülüğe, fuhşiyata ve münkirata direnmemesinden kaynaklanıyor. Peygamber Efendimiz bir kötülük gördüğünüz zaman onu elinizle düzeltin diyor. Niye elinizle düzeltin diyor? El gücü ve kuvveti sembolize ediyor. Kanunu sembolize ediyor. Yani kanunlar yapın, kanunlar çıkarın. Efendime söyleyeyim anayasa yapın. Ne bileyim tüzük yapın. Bir şeyler yapın ve o kötülüğün toplumda yayılmasına, fertlere ulaşmasına engel olun diyor. Vazifemizin ilki bu. Ama buna gücünüz yetmiyor. İmanınız bu kadar kavi değil. İman bu kadar kavi olsa vallahi lazım meydan okurum ben millete. Ne yapıyorsunuz diye. Ama iman zayıf olunca Resulullah Efendimiz diyor ki eğer bunu yapamazsanız dilinizle bari söyleyin. Ya o kötülüğü yapan insana gidin, korkmayın ya, Allah'tan korkun. Gidin söyleyin kardeş bak bu Allah'ın haram kıldığı bir fuhşiyattır, bir kötülüktür. Hem senin için hem toplumumuz için hem insanlık için bu gerçekten bir felakettir. Yapma Allah aşkına, tövbe et, iyilik yap filan diye onu ona sevk edin. Buna da mı imanınız yeterli gelmiyor? O zaman hiç olmazsa kalbinizden buğz edin ya. Bir şey söyleyemiyorsanız kalbinizden buğz edin o kimseye de o kötülüğe de. Günden güne sarıyor. Ya bakın dün bir kardeşimiz, Allah ondan razı olsun, çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki hocam dedi ya, burası mabet mi dedi. Evet dedim, burası Hacı Bayram. Türkiye'de belki de cemaat yoğunluğu ikinci sırada gelen bir mabet burası. Eyüp Sultan 1, burası 2. Cemaat yoğunluğu kalabalık. Sirkülasyon fazla burada. Peki dedim, mabetler kutsal mıdır? Evet kutsaldır. Peki bu caminin avlusu cemaat kalabalık olup da dışarı taştığında millet hasır serip o avluya namaza duruyor mu? Duruyor. Peki o avlu cami hükmünde oluyor mu o zaman? Elbette ki oluyor. Fetva bu yönde.
Peki bir mabedin içerisinde inansın ya da inanmasın, Allah'ın emrettiği halde Allah'ın emrine isyan eden açık saçık kadınların dolaşması, namaza duran insanların, namaza duran ve duracak olan insanların önünden, arkasından baldırını, bacağını, göğsünü ötesini berisini açmış vaziyette dolaşması, Allah aşkına bu mabede saygısızlık değil midir ya? Değil mi arkadaşlar? He? Hiç sesiniz çıkmıyor ya. Peki Allah rızası için niye ikaz etmeyiz biz? Hanımefendi kardeşlerimiz niye ikaz etmezler birbirlerini? Ya bir caminin avlusuna bu hal ile, bu kıyafetle gelinmez kızım, gelinmez kardeşim. Allah aşkına biraz kendinize çeki düzen verin ya. Demez mi insanlar? Demiyorlar. Deseler bilmiyorum. Yani eşler birbirlerini ikaz etmiyor. Anne babalar birbirlerini ikaz etmiyor. Dolayısıyla günden güne başkalarının bize empoze ettiği yaşam tarzı ve gerçekten bir Müslüman kadında olmaması gereken kılıklar, kıyafetler camilerin avlularına kadar, camilerin içlerine kadar girer hale geldi Allah için. Ne olur bu konuda biraz duyarlı olalım. Hanımefendi kardeşlerime ben Allah için yalvarıyorum. Ne olur ölüm var, hesap var. Örtünme ve tesettür Allah'ın emridir. Başkaları bizi medeniyet, çağdaşlık, efendime söyleyeyim başka şeyler adına kandırmasın. Ne olur bu vatanı vatan yapan, bu mukaddesatımızdır. Bizim manevi ve milli değerlerimizdir, örfümüz, adetimizdir. Kurtuluş Savaşı'nı veren, cebheye cephane taşıyan, kendi çoluğunu çocuğunu bırakıp da vatan elden giderse din yaşanmaz diyen şuurlu nenelerimizin her birerleri bugünkü gibi giyinen kuşanan hanımefendiler değildi. Allah için bir bakın o resimlere. Ve yalvarıyorum. Ne olur hava ne kadar sıcak olursa olsun, ne kadar sıcak olursa olsun rahat giyinip kuşanabileceğiniz mekanlarınız evlerinizdir, odalarınızdır, sokaklar değildir. Cehennem vallahi dayanılacak gibi değildir aziz kardeşlerim. Kul nâru eşeddu harra diyor Allahu Teala Hazretleri. De ki ey Muhammed, cehennem ateşi çok daha hararetlidir, çok daha dayanılmazdır diyor. Allah için ben size bir sorumluluğumun gereği olarak ikaz ediyorum. Ne olur fuhşiyattan, münkirattan, hayasızlıktan ve bu tür şeylerden müminler olarak uzak duralım. Biz çocuğumuza nasıl örnek oluyorsak, çocuklarımız bizi hangi giyim kuşamda, hangi tavır davranışta, hangi ahlaki değerlerde görüyorsa o kalıba göre şekil alıyorlar. Ne olur bizi iyi görsünler, iyi bilsinler ve mahşer meydanında da bizden davacı değil, razı olsunlar inşallah.
Allah-u Teala Hazretleri her birlerinizden razı olsun. Hacı Bayram Veli Efendimizin ve bilcümle ehlullah'ın nimeti berekatı üzerinizde olsun. Aşure günleriniz, Muharrem ayınız ve ömrünüz hayırla mübarek olsun. El Fatiha.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Ve la havle ve la kuvvete.
Adamın yerleri dolduralım.